Golleriyle 3-0 bu maçı kazanmıştı. Sezona iyi bir başlangıç yapmışlardı ve bunu devam ettirme hedefindeler. Bu hafta sonu cumartesi günü Gaziantep'te deplasmanda mücadele edecekler. Tabii ki idmandan önce beIN Sports ekranlarında da sizlerle buluşturduğumuz gibi yeni transfer Batshuayi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Öne çıkan başlıklar vardı. Öncelikle tabii ki Beşiktaş'a geldiği için mutlu olduğunun altını çizdi Batshuayi.
Var mı seslenmek istediğiniz?
Chelsea'den kiralandı ve bu sezon Beşiktaş formasıyla mücadele edecek. Beşiktaş'ın projesi ve hedefleri bana çok uygun dedi. Bu nedenle de tercihimi Beşiktaş'tan yana kullandım ifadelerini kullandı. İlk hedefinin ise cumartesi günü Gaziantep'e karşı forma giyip gol atıp galibiyeti sağlamak olduğunu dile getirdi. Batshuayi, Belçikalı santrafor, Beşiktaş taraftarının büyüklüğüne de değindi. Kendisini gecenin geç saatlerinde havalimanında karşılamıştı siyah beyazlı taraftarlar ve onların büyüklüğünün farkında olduğunu, Türkiye'nin en büyük taraftar gruplarından biri olduğunu ve tüm stat dolu bir şekilde de umarım onlara karşı mücadele, onların önünde mücadele ederim ifadelerini kullandı. Yıldız futbolcu ve şu anda da siyah beyazlarla birlikte takımda çalışmalarına devam ediyor. Siyah beyazlar önemli transferlerle kadrosunu bu sezon güçlendirdi.
Serkan Ceylan yayınlar öncelikle.
Tabii ki Mert Günok bir önemli transferdi fileye ve ardından da Batshuayi de takıma katıldı.
Evet, Beşiktaş'ın antrenmanı yaklaşık 10 dakika önce başladı. Antrenman öncesinde Beşiktaş'ın yeni golcüsü Michy Batshuayi bizlerin sorularını yanıtladı.
Şu anda takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyorlar.
Herkes detayı sizlerle paylaşacağız ama kameraman arkadaşım Burak Karanfil'den rica edeyim.
Teknik direktör Sergen Yalçın idman öncesinde bir
O antrenman görüntülerini sizlerle paylaşsın. Ben de bilgileri vermeyeyim.
toplantı yaptı ve bu toplantının ardından da Gaziantep mesaisi siyah beyazların başladı.
Şuradayım. Siyah beyazlar 10 dakika önce başlayan antrenmanda içeride görüntüler şu anda görüntüler.
Biraz önce de belirttiğim Çaykur Rizespor galibiyetiyle sezona merhaba dedi siyah beyazlı takım ve başarılı gidişatını da Gaziantep Cumartesi günü oynayacak Gaziantep maçıyla finale devam ettirmek istiyor.
Enteresan. Yanında bir futbolcu yok en azından. Onu paylaşalım. Kartal Kayra Yılmaz futbolcu. Sebebi de
Biraz önce bahsettik, Batshuayi takıma katıldı.
yapmış. Onu vermiş.
Mert Günok takıma katıldı.
Kartal Kayra Yılmaz 2000 Ümraniye Spor'la anlaşmak üzere.
Alex Teixeira şu anda idmanda. Kenan Karaman, Mehmet Topal, Salih Uçan gibi önemli isimleri kadrosuna katmayı başardı ve uzun zamandır beklediği Ghezzal ve Rosier transferlerini de gerçekleştirdi siyah beyazlılar.
Onun dışında Tyler Boyd da Beşiktaş'ın mevcut transfer üzere Karadeniz temsilcisi Çaykur Rizespor devam
Tabii ki transferin son gününe kadar takviye çalışmaları kulüpte devam edecek.
ediyor. Takımdan ayrılacak tabii. Kadro dışı kalan futbolcuların Sami Emre Yıldız, Lens takımdan ayrı bireysel olarak çalışıyorlar.
Ancak önemli transferlerde de kadrosunu güçlendirdi. Bu transferlerde şu anda siyah beyazların Gaziantep mesaisinde sahadalar.
Beşiktaş'ta tüm yeni transferlerin antrenmanda yer aldığını söyleyelim.
Batshuayi dün itibariyle ilk idmanına çıkmıştı.
Şu anda Brezilya'da Brezilyan Bunlar
Bugün de takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyor.
Bizleri görmekte zorlanıyoruz ama Alex Teixeira'nın
Kaleciler ayrı bir bölümde. Mert Günok yeni transfer.
Burada çalışmalarını Başakşehir'den yeni transfer Mert Günok da Ersin Utku'yla birlikte çalışmalarını ayrı bir bölümde sürdürüyor.
Antrenmanda yer aldığını belirtelim. Yine Rodriye, Gaziantep isimler antrenmanda yer alıyor. Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi öncesinde Beşiktaş hazırlanıyor.
Şunu söyleyebilirim, idmanda neşeli görüntüler var. Futbolcuların yüzleri gülüyor ve pozitif olduğunda altını çizmem gerekiyor.
Bilememiş. 10 Mayıs mücadelesi ligi Çaykur Rizespor'u 1-0'la taşımayı başarmıştı Beşiktaş.
A Milli futbol takımımızın da önemli kelebekçilerinden biriydi.
Lige tekrardan bir giriş yapmıştı.
Medipol Başakşehir'de önemli başarıları imza attılar ve bugün itibariyle de Beşiktaş formasıyla idmanlarına devam ediyor Mert Günok.
Gaziantep Futbol Kulübü maçında da sonra bu skorun ardından yine bir galibiyet alarak
Gaziantep mesaisi
bitirmenin, lige devam etmenin peşinde.
sürüyor. Takım teknik direktör Sergen Yalçın yönetiminde idmana başladı.
Tabii biz yayına geç başladık.
Ardından çalışmalarını sürdürüyorlar.
Yaklaşık 5 dakika sonra antrenman basın açıklaması yayınımızı sürdürelim.
Diyelim Batshuayi yeni transferler şu anda Beşiktaş'ta sahadalar, Gaziantep mesaisini sürdürüyorlar diyelim.
Teknik direktör Sergen Yalçın takımın şu andaki haliyle formundan yeni transferlerden oldukça memnun. Tabii Batshuayi merak edilen isimlerden bir tanesi, Chelsea'den hazır olarak geldi.
Nevzat Demir'den sözü merkeze bırakalım. Burak Ölmez.
Son oynanan hazırlık karşılaşmasında 5 gol atmayı başarmıştı. Belçikalı golcü şu anda da ekranlara geliyor. Gaziantep Futbol Kulübü maçında kadroda olmasını bekliyoruz. Lisansı çıkartıldı yine Alex Teixeira gibi. Ama Brezilyalı için aynı şeyi söyleyemeyiz. Alex Teixeira'nın
Teşekkürler, sağ olasın. Hadi kolay gelsin.
Kasım ayından beri takım antrenmanı öncesinde olduğunu belirtelim. Bu bağlamda Gaziantep Futbol maçında büyük ihtimalle
Herkese merhabalar. Beşiktaş'ın antrenmanı öncesinde yeni transferi Michy Batshuayi'nin basın toplantısını arkadaşlarımız ekranlara yansıttılar ve sonrasında da zaten biraz önce izlediğiniz gibi antrenmanın ilk dakikalarını görüntüledi sevgili Cem.
kadroda yer alıp oynar mı?
Sadece Tyler Boyd bir kiralanma durumu söz konusu ve Kartal Kayra Yılmaz'ın bir kiralık durumu söz konusu Ümraniyespor'la.
Yaklaşık 10 dakika önce biraz önce
O ikisi o yüzden yoklar ama onun dışında Beşiktaş yeni transferleriyle birlikte sahadaki yerini aldı.
Milli
İyi olacak her şey, çok daha güzel olacak çünkü takımındaki futbolcuların yeni transferlerin lisansları da çıkartıldı. Önümüzdeki maçta Gaziantep deplasmanında kadroda olmaları bekleniyor. Tabii ki ilk 11 değil ama kadroda olmaları bekleniyor. Şimdilik Ümraniye Nevzat Demir Tesislerinden aktaracaklarımız bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.